Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Resim malzemelerim fazla görüyorsunuz şu anda. Aa, güzeller. Şimdi size koymak için yerimi alacağım. Tutacağımı aldım. Gidiyorum şu anda. Geldim. Şöyle koydum ve çizmeye başlıyorum. Guaş boyamız var. Bir de kurşun. İlk önce kurşunla başlayacağım. Şimdi kuaja geçiyorum. Kuajı açıp dökeceğim. Şöyle. Hangi rengi kullanayım? Bu rengi kullanacağım. Evet, şöyle sıkalım. Sıktık. Şimdi fırçaya al. Fırçaya boyama zamanı. Fırçam nerede? Fırçam. Fırçam nerede? Fırçamı almaya gidiyorum şu anda. Sizle birlikte. Fırçam buradaymış. Bakın, tertemiz fırça. Döktük. Şimdi onu resme yapacağım. Şöyle aldım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Tamamdır. Diğer boyamızı dökelim. Diğer boyamızı da bu döktük. Hemen hızlıca boyayalım. Çut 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 çut. Son dokunuşları da yapalım. Evet. Bence harika oldu. Bakın şimdi size de göstereceğim. Size de göstereceğim şimdi. Bakın şimdi. Bakın. Bakın şimdi. Göstereceğim size de arkadaşlar. Şöyle. Nasıl? Bence mükemmel. Hadi bay bay.